Evet değerli basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle hepinizin geçiş bayramını tebrik ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Bugün buraya Yüksek Seçim Kurulu'na Şanlıurfa Siverek seçimlerinin, belediye başkanlığı seçimlerinin olağanüstü itirazı için Yeniden Refah Partisi adına başvurmuş bulunuyoruz. Olayı kısa bir şekilde özetleyecek olursak şu şekilde. 31 Mart 2024 Pazar günü Şanlıurfa Siverek Belediye Başkanlığı seçimlerini yapılan sayım neticesinde AK Parti adayı kazanmıştı. 64 oy fark var idi. Bu 64 oy farkının olması neticesinde seçim günü sandıkta yapılan sayımlar neticesinde ilçe seçim kuruluna bazı sandıklar gidilmiş. İkinci defa itiraz üzerine ilçe seçim kurulunda ihtilaflı olan sandıklar tekrar sayılmıştır. Bu sayımın neticesinde biz de Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi olarak sayım döküm cetvelleri üzerinde, sandık sonuç tutanakları üzerinde ve ilçe birleştirme tutanakları üzerinde yapmış olduğumuz maddi hatalar, yani rakamların yanlış yazımının tespiti neticesinde Yeniden Refah Partisi'nin 72 olan oyunun ilçe birleştirme tutanağına 0 olarak yazılmasına yapmış olduğumuz ilçe seçim kurulu, Siverek İlçe Seçim Kurulu itirazı ile Siverek Belediye Başkanlığı seçimlerini 8 oy farkla Yeniden Refah Partisi almış oldu. Fakat bu işlem yapıldıktan sonra usule aykırı, yasaya aykırı bir şekilde 3 sandıkla ilgili 1369, 1370 ve 1371 nolu sandıklarla ilgili usulsüz bir sayım yapılmıştır. İlçe Seçim Kurulu'na herhangi biri, tanınmayan biri gelmiş, bu sandıklarla ilgili bir itirazımız var, bu sandıklarda şaibe var demiş. Bu şaibeye istinaden AK Parti temsilcisi Siverek İlçe Seçim Kurulu'na müracaat ederek bu üç sandığın yeniden sayımını talep etmiştir. İlçe Seçim Kurulu da hukuksuz, haksız ve usulsüz bir şekilde bu üç sandığı tekrar saymıştır. Bu üç sandığın sayımı neticesinde nasıl oluyorsa AK Parti'nin oyları 3 sandıkta da artıyor. Yeniden Refah Partisi'nin oyları ise 3 sandıkta da azalıyor. Ve bu 3 sandıktan biri Şanlıurfa Belediye Başkanımız Sayın Kasım Gülpınar'ın köyü olan bir sandık. Bu sandığın bu işin içinde olması kuvvetli şüphe uyandırmıştır Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'nde ve adayımız Hasan İzol tarafından. Bu sandığı inceledik. Bu sandığın sandık kurulu başkanıyla görüşmeler yaptık. Bu sandığın sandık kurulu başkanı dedi ki biz seçim günü bütün partilerin huzurunda bu sandığın sayımını yaptık. Bu sandığın sayımı neticesinde bu sandıkta hiçbir farklı işlem yapılmamıştır. Biz Orada bulunan sandık kurulunda bulunan bütün partilerin temsilcilerine oyları göstererek saydık. Bu sayımın haricinde ilçe seçim kuruluna gittik. Ayrıca orada bir sayım daha yapıldı. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. Ne zamanki Yeniden Refah Partisi 72 oyluk hileyi, rakamsal hatayı, maddi hatayı tespit edip seçimi aldığını ortaya koyunca bu sandıkların üçüncü kez ilçe seçim kurulu tarafından sayımına karar verildi ve bu sayım neticesinde şaibeli bir şekilde bu üç sandıkta Yeniden Refah Partisi'nin oyları azaltıldı, azaldı. AK Parti'nin oyları 3 sandıkta da arttı. Bu şekilde yapılan bir sayımla seçimler Siverek'te AK Parti'ye tekrar geçti. Bu konuyla ilgili olağanüstü itiraz hakkımızı kullanarak bugün Yüksek Seçim Kurulumuza, Sayın Yüce Heyetimize başvurumuzu yaptık. İnşallah Yüce Heyet'e bu konuda güvenimiz tamdır. Saygılar.
Efendim daha önce aslında bir başvuru vardı bu seçimlere ilişkin YSK'da red kararı vermişti. Yeni bir gelişme, yeni bir tespitiniz mi oldu sizin yoksa durum nedir onu öğrenebilir miyiz?
Evet, şimdi hukuk mevzuat, seçim hukuku mevzuatına göre önce seçim hukuku mevzuatına göre önce ilçe seçim kurullarına, sonra il seçim kurullarına, en son olarak da Yüksek Seçim Kurulu'na bir itiraz yapılıyor. Tüm bu itirazların neticesinde İl Seçim Kurulu tutanakları düzenledikten sonra tespit edilen seçimin sonucuna müessir durumlarla ilgili 298 sayılı kanunun 130. maddesine göre olağanüstü itiraz hakkı diye tabir edilen bir hakkımızı kullanarak dördüncü defa ilçe, il, yüksek seçim ve olağanüstü hakkımız olarak da Yüksek Seçim Kurulu'na dördüncü kez itirazımızı yapmış bulunuyoruz.
Teşekkür ederim.
Adayımız bir şey söylüyorsa buyursun.
Evet, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Kamuoyuna sesimiz olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben bugün Siverek'te başkanımızın da anlattığı gibi şaibeli bir seçim yürütüldüğünü iddia ediyorum. Biz günlerdir sokaklarda sesimizi duyurmaya çalıştık. İtirazımızı İl Seçim Kurulu'nda red olur olmaz İl Seçim Kurulu'na müracaat, İlçe Seçim Kurulu'nda red olur olmaz İl Seçim Kurulu'na müracaat ettik. İl Seçim Kurulu bazı itirazlarımızı reddetti ama kamuoyunda infial yaratan video ile ilgili seçimlere şaibe karıştığı gerekçesiyle talebimizi kabul etti ve seçimlerin yenilenmesine karar verdi. Yüksek Seçim Kurulu hemen ertesi gün toplanarak İl Seçim Kurulu'nun seçim yenileme kararını kaldırdı. Bu hukuksuzluğun peşini bırakmamak adına seçmenlerimizin iradesine sahip çıkmak için Ankara'ya geldik.
Bu durumun önemli altını çizmek isterim ki AK Parti'nin itirazları yetkisiz yapılmıştır. Yetkisi olmayan şahıslar tarafından ilçe seçim kuruluna itiraz edilmiş ve sandık sonuç tutanağı ile birleştirme tutanağı birbirini doğrulamasına rağmen sandıklar AK Parti'nin yetkisiz temsilcilerinin itirazı sonucu 3 sandıkta sayım 3 kez yapılmış olup AK Parti'nin 3 sandıkta da oyu artırılmıştır. Yeniden Refah Partisi'nin oyu ise 3 sandıkta azaltılmıştır. Açılan sandıklarda tutanaklarda olmayan 18 buruşturulmuş oy pusulası çıkmıştır. Bunun nedenini sorguladığımızda maalesef bir cevap alamamaktayız. Sonuç olarak Karabahçe Mahallesi'nde yer alan 1369, 1370 ve 1371 nolu sandıklara AK Parti tarafından her yönüyle şaibeli bir itiraz gerçekleştirmekte ve bu sandıklar sonucunda AK Parti'ye kazandırılmak istenmektedir. Bu konudaki çarpıklıkları şöyle iddia ediyorum. Sayım döküm işlemleri yapılırken herhangi bir itirazın olmadığı bu sandıklara ilçe seçim kurulunda yapılan bu itiraz, itiraza yetkili kişilerce yapılmamasına rağmen kabul görülmüştür. Gerek ıslak imzalı tutanaklarda gerekse de ilçe seçim kurulunun birleştirme tutanakları birbirini doğrulamasına rağmen 298 sayılı kanunun 112. maddesine aykırı olarak zapt altına alınan oy sayıları Yeniden Refah Partisi'nin aleyhine değiştirilmiştir. İlgili sandıklarda sırayla 11, 14 ve 9 olan AK Parti oyları 34, 43 ve 41'e yükselirken Yeniden Refah Partisi'nin oyları aynı oranda düşürülmüştür. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığı oylarında gerekse de belediye meclis oylarında herhangi bir değişiklik olmadan sadece Siverek Belediye Başkanlığı için kullanılan oyların değişmesi hayatın olağan akışına terstir. Oy torbalarının muhafaza edildiği yere farklı kişilerin olması, torbalarda çıkan buruşuk oy pusulaları ve her üç sandıkta da ıslak imzalı tutanaklara muhalif sonuçların çıkması, oy torbalarında sonradan bir değişiklik yapılması ihtimalini ayan beyan ortaya koymaktadır. Ayrıca kısıtlı seçmenlerin oy kullandığını tespit ettik. Bu durum tek başına seçim yenileme sebebidir.
Biz bu hukuksuzluğun bitmesi için bugün Yüksek Seçim Kurulu'na başvurduk. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Yüksek Seçim Kurulu'nun Sayın Yüce Heyetine bu usulsüzlüklerle ilgili güveniyoruz. Gereğinin yapılmasını arz ediyoruz. Biz Siverek halkının iradesinin takipçisiyiz. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde biz bu hukuksuzluğun her türlü takipçisi olacağız. Her türlü gerekeni yapmakla mükellef olacağız. Teşekkür ediyorum.